Merhaba, bugünkü analizimize hoş geldiniz. Düşünün, iki büyük sufi. Neredeyse kelimesi kelimesine aynı şeyi söylüyorlar. Ama bir tanesi yatağında huzur içinde ölüyor, diğeri ise korkunç bir şekilde idam ediliyor. Peki neden? İşte bugün erken dönem tasavvufunun tam kalbinde yer alan bu büyük tarihi gizemi birlikte çözeceğiz.
Olayın merkezinde iki dev isim var. Bayezid-i Bistami ve Hallacı Mansur. Bakın, Bayezid diyor ki, kendimi tenzih ederim, şanım ne yücedir ve ömrünün sonunda yatağında huzurla vefat ediyor. Yıllar sonra Hallaç ise çok benzer bir yerden haykırıyor. Ben hakkım. Ama bu sözün bedelini canıyla hem de vahşice idam edilerek ödüyor.
İşte bu bizim bugünkü temel sorumuz. Ve bu sorunun cevabı, inanın bana, tasavvuf düşüncesini yüzyıllar boyunca şekillendiren o temel gerilimleri gözler önüne seriyor. Hazırsanız dalalım.
Yol haritamız oldukça net. Önce bu gizemin kendisine odaklanacağız. Sonra bu iki ismin yürüdüğü vecd yolunu ve onlara karşı çıkan itidalin sesini inceleyeceğiz. Ardından işin siyaset, dindarlık ve tehlike üçgenine bakıp başkentin dışındaki diğer arayışları göreceğiz ve en sonunda da tasavvuf neden yükseldi sorusuna bir cevap arayacağız.
Peki, bu gizemi çözmeye nereden başlayacağız? Tabii ki her iki mistiğin de paylaştığı o sıra dışı manevi halden. Yani o şok edici sözlerin kaynağından.
İkisinin de ortak noktası tasavvufta sekr denilen bir hal. Nedir bu sekr? Aslında bir tür manevi sarhoşluk olarak düşünebilirsiniz. Kişinin benliğinin Tanrı'nın varlığı içinde eridiği, sınırların ortadan kalktığı o yoğun vecd anı.
Bayezid bu birleşme halini o kadar yoğun yaşıyor ki sanki Tanrı onun ağzından konuşuyor gibi ifadeler kullanıyor. İşte tasavvufta bu tür sözlere şattiye deniyor. Yani ilk bakışta kulağa küfür gibi gelse de aslında çok derin bir manevi tecrübenin dışa vurumu olan taşkın sözler.
Yıllar sonra Hallaç sahneye çıkıyor ve çok daha meşhur, çok daha doğrudan bir şey söylüyor: Enel Hak, yani ben hakkım. Unutmayın, El Hak Allah'ın 99 isminden biri. Bu, Bayezid'in sözünden bile çok daha keskin, çok daha meydan okuyan bir iddia.
Yani baktığımızda ikisi de aynı vecd yolunda, sonradan Bayezid'in adıyla anılacak olan Tayfuriye yolunda yürüyor gibi. Ama işte bu vecd hali, bu sarhoşluk hali herkesin hoşuna gitmiyordu.
Tabii imparatorluğun kalbi Bağdat'ta bu işlere herkes sıcak bakmıyordu. Özellikle bu tür vecd hallerinin ulu orta sergilenmesine karşı çıkan çok güçlü bir ses yükselmeye başladı. Cüneydi Bağdadi.
Cüneyd'in ortaya koyduğu şey ise tam tersiydi, saf, yani manevi ayıklık. Ona göre asıl marifet o sarhoşluk anında kaybolmak değil, asıl ustalık o tecrübeden bilgelikle çıkıp dünyaya geri dönebilmekti. Sarhoşluk geçiciydi, ayıklık ise kalıcı ve daha üstün bir makamdı.
Hatta Cüneyt bunu çok sistematik bir hale getirdi. İki aşamadan bahsetti. Önce fena, yani benliğinin Allah'ta yok olması, sonra da beka, yani o ilahi bilinçle tekrar dünyaya dönüp topluma hizmet etmek, rehberlik etmek. İşte bu formül mistik tecrübeyi toplumsal düzenle barıştıran sihirli bir anahtardı.
İşte tablo bu. Bir tarafta Bayezid'in temsil ettiği, bireysel vecdi ve coşkunluğu öne çıkaran Sekr ekolü. Diğer tarafta ise Cüneyd'in başını çektiği, toplumsal uyumu ve ayıklığı, yani sahv halini merkeze alan Bağdat ekolü.
Peki tüm bunlar bizi en başa, o büyük sorumuza geri getiriyor. Madem fikirler bu kadar benziyordu, kaderleri neden bu kadar farklı oldu? İşte cevap sadece ilahiyatta değil, cevap siyasetin ve toplumun tam içinde gizli.
Farkı anlamak için önce karakterlerine bakmak lazım. Bayezid tam bir münzevi, kendi halinde ücra bir köşede yaşıyor, kimseye karışmıyor. O şok edici sözleri dar bir çevrede kalıyor. Hallaç ise tam tersi. O bir aktivist, bir hatip, çarşı pazar gezip vaazlar veriyor, mesajını herkese ama herkese ulaştırmaya çalışıyor.
Ve Hallac'ın yaşadığı döneme bir bakın, ortam adeta bir barut fıçısı. Zenc isyanı gibi devasa köle ayaklanmaları olmuş, Abbasi halifeliği zayıflamış, Karmatiler gibi radikal gruplar devleti tehdit ediyor. İşte böyle bir ortamda Hallac'ın adalet çağrıları, ben hakkım demesi doğal olarak siyasi bir isyan çağrısı gibi algılanıyor.
Yani anlıyorsunuz değil mi? Mesele sadece enel hak demesi değildi. Onu idama götüren şey, bu sözü nerede, ne zaman ve nasıl söylediğiydi. Halkı bu kadar etkilemesi, sarayda güçlü düşmanlar kazanması, isyancı bir Karmati ajanı olmakla suçlanması, bütün bunlar birleşince sonu kaçınılmaz oldu.
Ama durun, hikaye sadece Bağdat'ta bu iki ekolün çatışmasından ibaret değil. İmparatorluğun başka köşelerinde de çok ilginç tasavvufi arayışlar vardı.
Mesela Basra'da daha sakin, daha muhafazakar, sürekli zikirle meşgul olan Salimiye ekolü var. Ama asıl ilginç olan Horasan'daki Melametiye, yani kınanma yolu. Bunlar Hallac'ın tam tersi bir strateji izliyorlar. Riyakarlığa düşmeyelim diye dindarlıklarını, manevi hallerini halktan özellikle saklıyorlar. Ne kadar ilginç bir tezat değil mi?
Şimdi ortada bu kadar farklı yol varken neden sonunda Cüneyd'in başını çektiği o dengeli, ayıklık temelli Bağdat modeli tasavvufun ana akımı haline geldi? Neden diğerleri değil de o?
İşte kilit nokta bu. Cüneyd'in modeli sürdürülebilirdi. Neden? Çünkü hem derin bir manevi tecrübeye kapı aralıyor, hem de bunu yaparken şeriatla, yani mevcut İslami kurallarla ve toplumsal düzenle kavga etmiyordu.
Bu sayede hem alimlerin hem de yöneticilerin desteğini almayı başardı.
Rakamlara baktığımızda da bunu net bir şekilde görüyoruz. Bağdat modeli yayıldıkça, mesela Nişabur gibi önemli bir merkezde kendini Sufi olarak tanıtanların sayısı yüzyıl içinde neredeyse 10 katına çıkıyor. Bu, hareketin ne kadar hızlı kabul gördüğünü ve kurumsallaştığını gösteren müthiş bir kanıt.
Ve sonunda trajik bir şekilde Hallac'ın idamı da bu süreci hızlandırdı. Onun ölümü Sufiler için adeta bir ibret vesikası oldu. Coşkunluğun, sırları ifşa etmenin ne kadar tehlikeli olabileceğini gösterdi. Bu da tasavvufu Cüneyd'in öğrettiği o daha temkinli, daha içe dönük ve toplumsal olarak kabul edilebilir yola doğru daha da güçlü bir şekilde itti.
Ve bu hikaye 1000 yıldan fazla bir süre sonra bile hala cevaplamaya çalıştığımız o temel soruyu önümüze koyuyor. Bireyin o radikal, kişisel manevi deneyimiyle toplumun ihtiyaç duyduğu uyum ve düzen arasındaki o hassas denge tam olarak nerede kurulmalı? Bu soru Bayezid ve Hallac'ın hikayesinde olduğu gibi bugün de hepimiz için geçerliliğini koruyor.